Arkadaşlar merhaba. Ordu'nun Korgan ilçesine bağlı olan Koççuğaz Köyü Emir Yakup Mahallesi'nden sesleniyorum bugün size. Buranın hemen bir yarım saat yirmi dakika uzaklığında bir yayla var. Perşembe Yaylası. Dünyaca ünlü aslında ama henüz Araplar keşfetmediği için pek bir Arap yok. Onu söyleyeyim baştan. Trabzon'daki, Rize'deki gibi bir Arap işgali durumu yok. Çok şükür, sessiz olun, kimse duymasın. Şimdilik. Oraları da yakında keşfederler ama en azından keşfedene kadar oralar bizim kalmaya devam edecek. Değerli arkadaşlar, panayır var. Dün, önceki gün, bugün ve yarın da devam edecek bildiğim kadarıyla. İşte at yarışları, güreşler, konserler, eğlenceler. Buranın halkının yanı sıra dışarıdan gelen on binlerce insan. Şöyle söyleyeyim, abartısız olacak. Yerli nüfusu Perşembe Yaylası'nın belki üç yüz, belki beş yüz, bilemedin bin, bin yok da. Belki hadi yaz döneminde artar diyelim. Ama bu panayırlarla birlikte, bu şenliklerle birlikte yayla nüfusu bir anda milyona yakın bir nüfusa ulaşıyor. Yani on binlerce, yüz binlerce insan, dağ, taş, araba ve insan dolu oluyor. Tabii bu kadar insanın olduğu yerde eh, yaratılanların en üstünü insansa temizlik olur, kardeşlik olur, değil mi? Hijyen olur, dostluk olur, kardeşlik olur dedik ama gel gelelim işte bu kadar insanın geldiği yerde pislik oluyor arkadaşlar. Bakalım, gideceğim birazdan. Gece gidip bakmak lazım ama daha önce hatırlarsanız bir videom vardı. Pislik bunlar demiştim. Evet, pislik. Bu güzelim yaylalara gelip yiyip içip artlarından pislik bırakan o insanlar gerçek bir pislik. Bakın bu videoyu özellikle bu konuyla açıyorum. Konumuz bu değil ama neresi olursa olsun, dünyanın neresi olursa olsun, düşman beldesi de olsa, tabiatın, doğanın içinde olan herhangi bir yerde yiyip içip ardından pisliğini bırakan insanlar pisliktir. Daha yakınlarda gittim. İşte iki hafta önce, üç hafta önceydi zannediyorum. Hadi olsun bir ay. Instagram'da videolar arasında var, bakabilirsiniz. Her böyle yüz metrede bir pislik birikintisi. Yemişler, içmişler, içki içen var. İşte et yiyen var. Poşeti, kağıdı, artıkları, işte o içki şişelerinin, kutuların e, kalıntıları hepsi böyle dağınık. Belli, yemişler, içmişler, pislemişler, gitmişler. Değerli arkadaşlar, siz onlardan değilsiniz biliyorum. Çünkü benim izleyicim o pislikler gibi değildir. Hatta benim izleyicim o pisliklere gördükleri yerde de pislik olduklarını hatırlatırlar. Bunu biliyorum. Siz farklısınız. Biz farklıyız. Biz onlar gibi değiliz. Şimdi gideceğim yaylaya. Bugün öğleden sonra bakacağım.
Bir pislik abidesi mi oluşturulmuş güzelim yaylamızda? Göreceğiz. Araplara kızıyorlar bir de. Yerler, içerler, sıçarlar, pislerler. Giderken de bu Araplar memleketi ele geçirdi yahu derler. Şahit olduğum için söylüyorum. Adam söylendi söylendi, giderken de pisliğini bıraktı. Ya hiç değilse Arap parasını getiriyor. Sen pisliğini bıraktın. Pislik. Böyle bir memlekette yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Bugün konumuz bu değil ama bununla girmeyi özellikle istedim. Arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı'da yaptığı yığınakları, Yunanistan'a yaptığı yığınakları biliyoruz. Batı'da özellikle Balkanlar tarafında yaptığı yığınakları biliyoruz. Daha aşağıya indiğimizde Akdeniz'de, özellikle de Güney Kıbrıs Rum kesiminde yaptığı yığınakları biliyoruz. Birçok adada Amerikan yığınağı var. Akdeniz'in bir Amerikan denizi olma yolunda ilerlediğini söyleyebiliriz. Bunu söylerken de öyle lafı eveleyip gevelemeyeceğim. Akdeniz'in işgal süreci Amerika Birleşik Devletleri'nin donanmalarının, donanmasının, donanmaya bağlı gemilerinin yığın halinde gelmesiyle birlikte çoktan başladı. Bu işgal sadece Türkiye'ye değil, bütün Akdeniz ülkelerine geçerli. Akdeniz ülkelerine karşı bir Amerikan tehdidi şu anda Akdeniz'de var. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur böyle bir şey ama Amerika olunca Amerika istediği yere istediği gibi girebiliyor. Karadeniz hariç. Amerika Karadeniz'e istediği gibi girip çıkamıyor. Türkiye'den mi korkuyor? Hayır. Rusya'dan çekiniyor. Boğazlar Antlaşması var. Boğazlar Antlaşması'nı kimse ihlal edemiyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi bazıları kayıp olarak düşünür ama bugün gelinen noktada Montreux'ün ne kadar büyük bir başarı olduğunu görüyoruz. Çünkü Montreux Boğazlar Sözleşmesi sadece Türkiye'yi korumuyor. Karadeniz'e sınırı olan ülkeleri de koruyor aslında. Ya da başka bir ifadeyle Amerika'nın Karadeniz'i de işgalini engelliyor. Yarın ne olur bilemem ama Amerika'nın Montreux'u delmek için elinden geleni yaptığını biliyoruz. Devam edelim, aşağı iniyoruz Suriye tarafı. Akdeniz'den Suriye'ye girdik. E, Suriye'de Amerikan kuvvetleri zaten biliniyor. Irak zaten Amerikan kuvvetleriyle dolu. İran diyeceksiniz. Arada bir İran var. İran'da yok diyeceksiniz ama arkadaşlar Amerika'nın İran'a çoktan birliklerini yerleştirdiğini söyleyebiliriz. Bakın İran'da olası bir karışıklık, bir demokratikleşme süreci ki üç İran'dan, yani üçe bölünmüş bir İran'dan söz ediliyor yakın bir süreçte. İran'ın demokratik bir cumhuriyete dönüşeceği ama bunun üç ülkeye bölünerek gerçekleşeceğine dair varsayımın ötesinde, öngörünün ötesinde bir planın olduğu söyleniyor araştırmacılar tarafından. Araştırmacılar diyorum ama bu araştırmaların birçoğu zaten temelli kaynaklar. Yani nasıl diyeyim? Amerika'da think tank kuruluşları var. Zaman zaman söylüyorum. Bu think tank kuruluşlarının ortaya koyduğu senaryolar hep gerçek olur. Ve bu senaryolarda İran üçe bölünüyor. Zaten İran'dan sonra da Türkiye var. Kaldı ki İran'da Türk bir cumhurbaşkanının göreve gelmesi bu hamleye karşılık ya da başka bir ifadeyle bölgede yeni bir Türkiye'ye karşı Türkiye yapılanma anlamında da değerlendirilebilir. Yani İran'da yeni bir oyun sahneye kondu. Ölen Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ölmedi, öldürüldü. Yeni Cumhurbaşkanı Türk olan seçilmedi, seçtirildi. Bu detayları görmek lazım. Bu coğrafyada hiçbir şey tesadüfen olmaz. Ki zaten hayatımızın bütününde ben tesadüflere inanan birisi de değilim. Olana bitene baktığımız zaman gelişmelerin çok farklı senaryoların sonucu olarak olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, İran'da Amerikan kuvvetlerinin gizli olarak yerleştirildiğini biliyoruz dedik. Sonra daha yukarıya doğru çıktığımızda arkadaşlar Ermenistan Rusya'nın güdümünde bir ülkeydi. Ta ki Azerbaycan'ın Ermenistan'a savaş açmasına kadar. Bu savaş sonrası zaten Azerbaycan istediğini aldı. Rusya da sesini çıkartmadı. Hatta Ermenistan Rusya'ya o kadar bel bağladı ki gelir yardım eder diye, bu olmadığı gibi üstüne bir de Ermenistan Rusya'dan imdat çığlığına çağrı bulamayınca, cevap bulamayınca ne yaptı? Fransa'ya sığındı. Fransa ordu göndermeye kalktı. Yemedi. Türkiye destekli Azerbaycan Ermenistan'a haddini bildirdi ve kaybettiği bölgeleri, vakti zamanında işgal edilmiş bölgeleri geri aldı. Ve bugün gelinen noktada Ermenistan bundan bir sene önceydi ya da bir buçuk sene önceydi. Azerbaycan'a gitmeden direkt Ermenistan'a giden Amerikan sözcüsüydü ben zannediyorum, yanlış olmasın ama bir kadın, ismini hatırlayamıyorum şimdi. Gitti oraya, Ermenistan'da işte soykırım anıtlarını falan ziyaret etti. Üngür üngür ağladı, salya sümük, pislik böyle bir e, bir duruş sergiledi e, ve e, aşağılayıcı, bizi, Türkleri aşağılayıcı ifadeler kullandı. Ve Ermenistan yalnız değildir. Amerika Ermenistan her daim her şekilde yanındadır dedi. Şimdi bunları da hesaba katınca o gün zaten belliydi Amerika'nın Ermenistan'a yerleşeceği. Ve bugün Ermenistan'da Amerikan kuvvetleri var. Ermenistan kuvvetleri ile Amerikan kuvvetleri birlikte artık tatbikatlar yapıyor. Bu haberde onun haberi arkadaşlar. Bu haberde onun haberi, tatbikattan görüntüler var. Ee, Erivan'da e, gerçekleşen bir tatbikat bu. Çok enteresan sonuçları olacak bir tatbikat bu. Amerika'nın bölgede e, bir yeni kuvvet, Türkiye'ye ve e, bölgedeki ülkelere karşı yeni bir kuvvet doğurma macerası Ermenistan'da da devam ediyor. Uzun süredir vardı aslında ama Rusya nedeniyle orada Amerikan kuvvetleri yoktu. Artık Amerikan kuvvetleri var, Amerikan ordusu var. Ya önümüzdeki süreçte bakın Ermenistan'la savaş bitmedi. Ermenistan'la savaş bitmedi. Paşinyan belki daha yapıcı. Hatta Paşinyan'ın şu açıklamaları vardı ya, biz Türklerle savaşa savaşa ne hale geldik. Türklerle savaşmamalıyız. Onlarla barış içinde olmalıyız. Bu bize daha çok kazandıracak. Bu bizi daha güçlü kılacak tarzında çok açıklaması oldu. Aklı selim açıklamaları oldu ama Paşinyan'ı indirecekler. Onu dinleyen yok zaten.
Ve ondan sonra bu kurulacak Amerikan destekli orduyla birlikte neler olur hep birlikte izleyip göreceğiz. Yani demem o ki arkadaşlar, farkında mısınız bilmiyorum ama Gürcistan'ı da işin içine katın. Orada da Amerikan kuvvetleri var. Türkiye'nin dört tarafı dört tarafı Amerikan kuvvetleri tarafından çevrilmiş, kuşatılmış vaziyette. Diyeceksiniz ki Emrah Bey, Karadeniz'de Amerikan kuvvetleri yok. Arkadaşlar görünürde yok. Görünürde yok. Amerikan kuvvetlerinin e, Karadeniz'e sınırı olan Balkan ülkeleri üzerinden açılması hiç zor değil. Hiç zor değil. Yani Amerika resmen Türkiye'yi çepeçevre bir askeri kuşatma altına almış görünüyor. Tüm bu bilgilerin yanı sıra bir gelişme daha yaşandı. Onun da bilgisini vereyim size. Videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar Hindistan'da bir olay yaşandı. Ve bunu da dünyaya duyurdular. Haber böyle. Gerçekten de öyle. Hindistan merkezi The Eurasian, Avrasyan, Eurasian Times gazetesi, Türkçe adıyla Avrasya Times, Avrasya Zamanı gazetesi, Türkiye savunma sanayi ürünleri konusunda dikkat çeken bir karara imza attı. Kararın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kapalı oturumda alındığını belirten Hindistan medyası, Türkiye'nin en büyük silah alım kurumu olan Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı Başkan Yardımcısı Mustafa Murat Şeker'in Dışişleri Komisyonu'nda on Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılan görüşmenin tutanaklarına göre hükümetin Hindistan'a yönelik politikasını dillendirdi, dedi. Haberin devamı şöyle. Bu hareket iki ülkenin jeostratejik konularda karşıt köşelerde yer alması nedeniyle sürpriz olmamalı diyerek habere devam eden Hindistan medyası, Türkiye ile Pakistan arasındaki artan yakınlaşmayla birlikte Hindistan uluslararası konularda Türkiye'ye karşı bir duruş sergiliyor. Ermenistan-Azerbaycan çatışmasında bir duruş sergileyen Yeni Delhi, Ege Denizi'nde Türkiye ile Yunanistan arasındaki çatışmada ikincisinin yanında yer aldığını açıkça belirtti ifadelerini kullanıyor. Türkiye-Hindistan ilişkilerini analiz etmeye devam eden Eurasian Times gazetesi habere şöyle devam ediyor. Nisan ayında Yeni Delhi, Yunanistan Ulusal Savunma Bakanlığı Genelkurmay Başkanı'nı bir savaş uçağı üstünde ağırladığı sırada Hindistan'da gemi inşa projesinde yer alan bir Türk firmasıyla olan sözleşmesini iptal etti. Açıklamasını hassas olarak nitelendiren Şeker, yasa koyuculara müşterinin Hindistan'da bulunduğu dönemde hükümet tarafından hiçbir askeri ürünün satışını onaylanmadığını söyledi. Gizli yasak hakkındaki bilgileri Hindistan'la ilgili sorun yaşama riskine rağmen kamuoyuna açıkladı. Devam ediyor. Şeker, Pakistan'la olan dostluğumuz nedeniyle Dışişleri Bakanlığımız bize Hindistan'a herhangi bir ürün ihraç etmememiz konusunda olumlu geri bildirimde bulunuyor. Dolayısıyla da şirketlerimiz bu konuda herhangi bir izin de vermiyoruz demiş. Türk savunma, Türk savunma sanayi ürünlerinin yurt dışına satışı Türk ordusu S S B ve Dışişleri Bakanlığı'ndan e, önceden onay gerektiriyor. Yasak Hindistan'ı Ankara'nın askeri ve savunma ürünleri tedarik etmeyeceği ülkelerin kara listesine koydu diyor. Haberi bu şekilde veriyor arkadaşlar. Haberi bu şekilde veriyor. Ve sonrasında da sonrasında da Hindistan hükümeti Türkiye'nin anlaşmazlıklar yaşadığı üç ülke olan Ermenistan, Kıbrıs ve Yunanistan liderleriyle yakınlaşarak yanıt verdi bu duruma. iki bin on dokuzda Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin Türkiye ve Suudi Arabistan'ı ziyaret etmesi planlanıyordu. Ancak Türkiye ziyareti iptal edildi ve Başbakan yalnızca Suudi Arabistan'ı ziyaret ederek Ankara'ya Hindistan'ın diplomatik tercihleri hakkında bir mesaj gönderdi deniyor haberde. Devamı da var e, haberin, epey uzun bir haber. Bu haber şöyle noktalanıyor arkadaşlar. Şöyle noktalanıyor. E, Türkiye, Türkiye Hindistan'ın kara listesinde. Hindistan da Türkiye'nin kara listesinde. Böyle bir durumda, böyle bir durumda Hindistan'la Çin arasında olası bir savaşın temelleri noktasında bakılırsa eğer, Türkiye'nin duruşu önemli. Ermenistan adı geçiyor. Türkiye'nin olası bir ikinci Ermenistan-Azerbaycan savaşı durumunda Hindistan Ermenistan'a açık destek vereceğini söylüyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, saflar çok hızlı belirginleşiyor. Ee, Hulusi Akar, eski Genelkurmay Başkanımız, Milli Savunma Bakanlığı, Savunma Bakanlığı da yapmış bir isim. Ee, birkaç gün önce ne demişti? Üçüncü Dünya Savaşı'nın safhaları gerçekleşmeye başladı. Birinci aşama gerçekleşti demişti. Saflar belirginleşiyor, hazırlıklar yapılıyor. Yani aslında Üçüncü Dünya Savaşı başladı. Aşamaları şu an kat ediliyor demişti. Türkiye'de bu saflar arasındaki yerini bu adımlarıyla birlikte belirginleştiriyor arkadaşlar. Süreci izleyip göreceğiz, birlikte değerlendireceğiz, konuşmaya da devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam edin. Çok önemli detayları bir sonraki videomuzda anlatacağız.